Hayattan bir soru bu. iki bin on üçteki köşe yazında, senin yazında iki sene önce bir klinikte yirmi bir gün alkol ve madde bağımlılığı tedavisi gördüm. yirmi sekiz Mart bin dokuz yüz doksan bir gününden yirmi bir Mart iki bin on bire kadar geçen her gün içtiğim nokta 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 yirmi sene boyunca kendime yaptığım en büyük kıyak kliniğe yatmak oldu dedin köşe yazında. Sağlığın nasıl, tedaviden sonra hayatında neler değişti ve işte şimdi soruyorum, bu bir dönüm noktası mıydı?
Yüzde yüz. Tabii ki. Çok büyük bir dönüm noktası. Yani hayatımın e, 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 alkol tedavisinden öncesi ve sonrası diye çok iki e, çok başka dönemi var. Yani ben e, şu an hemen her şeyimi, hemen her şeyimi, e, ailemi, e, huzurumu, çocuğumu, her şeyimi buna borçluyum. Hani bu arada da şey çok böyle bir e, şey e, fırsat olmamıştı. E, hatta teşekkür de edeyim Hasan Mırsal'a. E, kendisi benim doçentim. E, ondan sonra o ve Mırsal, evet, ve onun ekibine Hı.
Hasan Mırsal. Evet.
çok teşekkür ediyorum. E, on yıl oldu. E, on yıldır hiç e, sürçmedim yani. Bizim tabirimizle alkolle ilgili tedavide hiç sürç, sürçmedim. E, kendimi çok iyi hissediyorum. Daha tabii.
Belki biraz daha açıklayabilirsin. Sürçmek yani kaçamak yapmak, e, kuralı bozmak anlamında mı?
E, evet, öyle denebilir. Lapsetmek, sürçmek, evet, e, öyle bir şey. E, kaçamak yapmak, arada içmek gibi e, kullanılıyor. E, ben çok şey borçluyum böyle bir e, tedaviyi görmüş olmak, hayatımı bunun üstüne inşa etmiş olmak. E, e, tabii bu genellikle şöyle bakılıyor meseleye, ahlaki bir problem olarak bakılıyor aslında bizim gibi toplumlarda. Yani işte içen insan kardeşim, yani sen de içmesini bil falan gibi. Halbuki çok öyle bir durum değil. E, son derece teknik, kronik bir e, rahatsızlık, bağımlılık.
Aslında genetik olarak da açıklanmıyor mu tıp çevrelerinde?
Tabii, tabii ki genetik...
Ya çoğunlukla da çevremizden de gördüğümüz bir şey değil midir?
E, evet.
Ee, alkol problemi olan ya da uyuşturucu problemi olan e, kişilerde e, özellikle alkolde daha çok e, gördüğümüz bir şey ki e, ebeveynlerde de benzer problemlerin olduğu söyleniyor.
Evet. Evet. Tabii. Tabii. E, gerçi benim babamı bugüne kadar hiç içerken görmedim ama yani var böyle bir genetik bir yatkınlık söz konusu. Tabii ki belki bir değil, bir önceki kuşakla ilgili olabilir.
Tabii ki.
Ee, ama ben de bu şeyin, e, bu sürecin ben bendeki en büyük şeyi, etkisi e, bağımlılıkla ilgili değil de bağımsızlığın aslında ne olduğuyla ilgili e, bir, bir takım şeylerin ortaya çıkmasına sebep oldu. Bir takım araştırmalar yapmama sebep oldu. E, bu kendimi çok iyi hissediyorum. İyi ki böyle bir şey yapmışım.
İlk soruyu hayattan sormamın nedeni bu e, açıklamandan, hı hı. itiraf demiyorum buna, bu açıklamandan çok etkileniyorum. Çünkü ben seninle ilgili böyle bir problem hı hı. bu bahsettiğin sürecin öncesinde de duymamıştım. Hı hı. Bu e, Bir sanatçının toplumsal ödevini de gösteriyor bana. Bir yandan bundan sorumluluk hissederek. Çünkü çoğunlukla söylenir bir birçok sanatçı ile ilgili hem ülkemizde hem dünyada kimi e, belgeselleri izlediğimiz zaman hepsinde böyle problemler vardır.
Evet. Hı hı. Evet.
Uyuşturucu, alkol ya da benzeri, işte buna bipolar denilen e, rahatsızlıklar vesaire, böyle rahatsızlıklar vardır.
Evet. Evet. Kalp, şeker, bunlar da kronik rahatsızlıklar tabii.
Ve tabii ki bunlar da öyle. Ve e, bazı sanatçılar bu konuda çok samimidirler.
Hı hı.
Aslında yaşadıkları problem hayatlarına hakim olmasa bile böyle bir problemin e, içinde olduklarını kendilerini sevenlere itiraf ederler, açıklarlar.
Hı hı. Hı hı.
Aynen senin bir köşe yazında yazdığın gibi ve bu açıdan da iyi örnektirler gençlere.
Hı hı.
Niçin iyi örnektirler? Çünkü derler ki ya çoluk çocuk beni iyi dinleyin.
Hı hı.
Bu işler, bu resimler, bu şarkılar, türküler bilmem neler uyuşturucu ya da alkol sayesinde yapılmıyor.
Hı hı.
Aksine onlar bunların ortaya çıkmasına ya da sürmesine engel olabilir. Ben de bu yüzden bu rehabilitasyon aşamasından geçtim diye.
Hı hı. Evet.
Dolayısıyla hayranım bu ee, tevazuna, samimiyetine ve doğru adam olmana.
Teşekkür ederim. Ne güzel. Bunlar, bunları duymak da çok hoş. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Pekala. Şimdi daha önceki her programa geldiğinde sana saldıracağım, seninle <laughs> e, komik bir şeyler ortaya çıkaracağım hiçbir şeyin olmadığı için evet. Sürekli evliliğinden konu açıyordum. Yani öf be çok da sıkıcı değil mi falan filan gibi. Şimdi onlara girmiyorum. Hemen gündeme gelelim. İstanbul Valiliği'nin aldığı kararla açık alanlarda yapılacak konser, gösteri, festival gibi etkinlikler yasaklandı.
Evet.
Bu değil. Yenisi geldi bunun. Yenisini istiyorum. Yenisi nerede? Devamı bende mi? Peki, hayır, devamı bende değil. İşte biraz önce onu söylüyordum. Şimdi bugün yeni bir e, kararla e, İl Hıfzı Sıha e, uygulamalarının, hı hı. kararlarının, yani Kültür Bakanlığı kendi Twitter adresinde de e, yaptığı bir açıklamayla Türkiye'yi kapsayacak şekilde özellikle tiyatro, bale ve opera gibi gerçekten bakanlığa bağlı ya da özel e, kurumlara bağlı etkinliklerin hiçbir şekilde İl Hıfzı Sıha e, kararlarından etkilenmeyeceğini, yani bunların gösterimine engel olunmayacağını hem açık havada hı hı.
Opera. Olmayacağı.
hem e, kapalı alanlarda belirtti. Bu tabii ki Türkiye'mizde birçok e, e, kurumun, kültürel kurumun rahat bir nefes almasını sağladı geçtiğimiz bir iki saat içerisinde.
Evet. Evet.
E, dolayısıyla ne diyorsun? Çünkü aslında önümdeki bu yeni haber gelmeseydi senin için hazırlanmış e, soru ne olacak bu oyuncuların hali sorusu olacaktı.
Çok başka sorular. Evet.
Ama haksızlık etmeyelim, tamam biz e, belki ben tiyatro içerisindeyim ama sen aynı zamanda bir müzisyen kimliğinde var. Birazdan bu soruları soracağım. Bu müzisyen kimliğinle sen şu anda konserler vermek açısından bu kapsam içinde değilsin. Sen şu anda yasaklısın açık havada.
İstanbul Valiliği'nin aldığı karar uyarınca.
E, konser olarak mı?
Konser olarak.
E, hiç konser vermiyorum ben.
O zaman yasaklı değilsin.
<laughs> Değilim abi.
<laughs>
Değilim yani e, gelin tanış olalım bir müzikal. Öyle.
Evet, aslında bir oyun.
Evet. Evet. Bir...
Belki birçok müzisyen e, konserlerini, yani şarkı söyleme yeteneklerini oyunculukla birleştirip e, müzikal oyunlarda belki aslında belki bize şöyle bir hayrı da olacak.
Evet, belki böyle içerikler ortaya çıkmasına sebep olacak. Evet.
Müzikal oyunlarımızın azlığından şikayet ediyorduk.
E, şimdi buyur.
Dolayısıyla müzisyenler bir ikinci e, branşı da bu sayede denemek zorunda kalacaklar ama iyi getirileri de olabilir.
Evet. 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 Şansı, deneme şansı.
Ama yine de yine de tabii ki konserler için hemen bu programda söyleyelim. Belki benzeri bir şeyi düşünüyorsundur. Hı hı. Özellikle e, Covid on dokuzun yayılması açısından eğer spotlar altındaysa bu konser, kontrollü bir şekilde seyircimiz oturuyorsa ve sahneye bakıyorsa hı hı. bu konseri izlemek için orası zaten koronavirüsün bulaşmadığı bir yer. Koronavirüs yüksek gürültülü alanlarda insanların birbirleriyle ilişki kurmaya çalışırken yakınlaşmaları neticesinde bulaşıyor. Yani düğünler, yani benzeri etkinlikler vesaire vesaire. Pekala. Ee, ikinci soru gündemden. Salgın nedeniyle getirilen maske takma zorunluluğuna Sakarya'da uymayan kişilere en az on kitap okuma uygulaması <laughs> getirildi ve çok tepki çekti. Sen de bunu Twitter'da yayınladın.